Üyeleri, yeni öğretim eğitim yılı başladı. Pandeminin etkisiyle başladı. Geçen bir espri yapmıştım. Çocuk üçüncü sınıfa başlayacak ama hiç okula gitmemiş. Çocuklar okulla buluştular. Fakat halen şehrimizde aşılanmamadan kaynaklı ciddi sıkıntılar var. Elimde biraz önce e, Sağlık İl Müdürlüğü'nden aldığımız notlar var. Birinci doz aşıda yüzde yetmiş beşlik bir orandayız. İkinci doz aşıda da yüzde altmış birlik bir e, orandayız. İkinci doz aşı e, haritasına baktığımızda ülkede halen turuncu renk, renkteyiz, sarıda bile değiliz. Dolayısıyla bir an önce e, velilerin e, aşılanma konusunda, öğrencilerin aşılanma konusunda, aşı karşıtlarının bir şekilde ikna edilip aşılanması konusuna eğilmemizde çok ciddi bir e, zaruriyet var. Böyle gidersek Allah korusun e, sıkıntı yaşamaya devam edeceğiz. E, Zira Türkiye ekonomisinin de Sakarya ekonomisinin de asla ve asla bir daha kapanmayı, e, daralmayı kaldıramayacağını e, biliyoruz. Bu konuda da bir uyarıda bulunmuş olalım. Maske, mesafe, temizlik kurallarına dikkat edelim değerli arkadaşlar. Değerli meclis üyeleri, pandemi küresel ekonomide dengeleri de değiştirdi malumunuz. Bu doğrultuda ekonomi ve sosyal politikaların etkinliğinin artırılması için tüm kesimlere daha dinamik bir işbirliği geliştirme ihtiyacı var. Biz iş dünyası temsilcisi, temsilcileri olarak bu dinamik işbirliğine fonksiyonel bir şekilde yer alma kararlılığındayız. Ortak akıl ile şehrimizin, ülkemizin ekonomik sorunlarını ve diğer sorunlarının çözümü konusunda gayretimiz var.